Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Daha önce bildiğiniz gibi bu kanalda Kur'an'ın nasıl değiştirildiği ile alakalı farklı Kur'anlarla ilgili, bu farklı Kur'anlardaki farklı kelimelerin, pek çok farklı kelimenin nasıl farklı manalara gelebildiği ile alakalı birçok yayın yapmıştık biliyorsunuz. Ama bu yayınlarda genellikle sahabelerin ve İslam alimlerinin Kur'an'ın nasıl değiştiğine, nasıl değiştirildiğine yönelik açıklamalarına yer vermiştik. Kendi aralarındaki kavgalara, münakaşalara pek fazla yer vermemiştik. İşte bu yayında sahabe döneminde sahabelerin benim Kur'an'ım senin Kur'an'ını döver, senin Kur'an'ın benimkinden kötü, senin Kur'an'ını elime geçse suya atarım, parçalarım vesaire gibi gibi ifadelere, kavgalara yer vereceğiz değerli arkadaşlar. Kısa bir yayın olacak. Çok uzatmayacağım. Kısa ve net bir şekilde konuyu anlatacağız. Birkaç örnek vereceğiz. Hemen sunuma geçelim. İbn Mesud, Osman Musaf'ına aykırı olan kendi kıraatının sıhhatine yönelik sansür ve propagandaya karşı şu sert ifadeyi kullanır. Bir takım yetkisiz adamlar kendi kendilerine Kur'an'da tasarrufa kalkıştılar. Yine onun Zeyd bin Sabit hakkında şöyle dediği rivayet edilir. O henüz çocuklarla oynayan bir sabi iken İbn Mesud Resul'ün ağzından 70 küsur sure ezberlemişti. Şimdi değerli arkadaşlar, yine İslamcılardan klasik olarak şöyle bir savunma gelecektir. Efendim burada farklı Kur'anlar söz konusu değil, farklı kıraatler söz konusu. İşte kıraat zaten okumak manasına gelir. Burada lehçe farkları var, anlam farkı yok. Hayır değerli arkadaşlar, bu konuyu daha önce detaylı olarak açıkladık. Konuyla alakalı İslam alimlerinin farklı Kur'anlar arasındaki farklarla alakalı yapmış olduğu, hazırlamış olduğu bir kitaptan örnekler sunduk. Kelimeler değişiyor, harfler değişiyor ve anlam 180 derece değişiyor. Zaten daha önce de belirtmiş olduğum gibi Arapça öyle bir dildir ki harfi bırakın tek bir noktanın değişmesi bazı kelimelerde anlamı 180 derece değiştirir. Dolayısıyla burada bu sahabelerin bu denli kavga etmelerin sebebi sadece okuma farkı, lehçe farkı değil. Adamlar birbirlerine giriyorlar, birbirlerinin musaflarını yakıyorlar, parçalıyorlar, kavga ediyorlar.
Sadece lehçe farkından böyle bir kavga olabilir mi? Bariz bir şekilde anlamlar değişiyor. Mesela Hafs Kur'an'ıyla Varş Kur'an'ı arasında binlerce fark var. Ha biz şunu demiyoruz tabii ki. Efendim Musaf'ın birinde Bakara suresi var da diğerinde yok. Bu denli büyük farklar var. Böyle bir şey yok. Ama genel olarak binlerce kelimenin harfleri değişiyor. Harfleri değiştiği için anlamları değişiyor. Dolayısıyla Kur'an değişmiş oluyor. Dolayısıyla bu iki Kur'an arasında farklar meydana gelmiş oluyor ve ikisi farklı Kur'anlar oluyor. Farklı musaflar oluyor. Ve bu sahabeler de bu yüzden bu denli kavgalara tutuşuyorlar, bu denli savaş çıkartıyorlar, bu denli birbirlerinin kitaplarına öfke kusuyorlar. Bakın burada İbn Mesud'un Zeyd bin Sabit'le kavga ettiğini, dalaştığını görüyoruz ki Zeyd bin Sabit de çok önemli bir isimdir. Kur'an söz konusu olduğunda İbn Mesud da önemli bir isimdir. Fakat burada kavga ediyorlar. İbn Mesud bakın burada nasıl ifadeler kullanıyor. O henüz çocuklarla oynayan bir bebeyken İbn Mesud'un, yani benim Muhammed'in ağzından 70 küsür surem vardı. Onun kitabı da neymiş? Onun musafı da neymiş? O hikaye diyor, o boş diyor. Benim kitabım, benim musafım doğru diyor. Diğer bir rivayette Zeyd bin Sabit kafir bir babanın sulbündeyken ben Müslümandım. O halde nasıl olur da İbn Mesud'un doğrudan doğruya asli kaynaktan aldığı kıraat Zeyd bin Sabit'in kıraatının arkasına atılır? Bakın bu da oldukça ağır bir ifade. Yani sadece okuma farkından dolayı, lehçe farkından dolayı böyle bir kavga olabilir mi? Yani arada bir fark olmasa, bir anlam farkı olmasa böyle bir kavga olabilir mi? Bunlar en büyük sahabeler. Nasıl olur da birbirlerine bu tarz ifadeler kullanarak bu konuda kavga edebilirler şayet değişim yoksa? Bu kıraat musaf demek. Şimdi ileride örneklerini göreceksiniz. Sahabeden Ebu Şasa anlatıyor. Mescitte oturuyorduk. Abdullah bin Mesud Kur'an okuyordu. O sırada Huzeyfe geldi ve şöyle dedi. Bir tarafta İbn Ummi Abdi'nin kıraatı ve bir tarafta Ebu Musa el-Eşari'nin kıraatı. Kasam ederim ki müminlerin emiri gelene kadar kalsaydım bu kıraatların hepsini bir kıraat yapmasını isterdim. Burada da farklı sahabelerin farklı musaflarından söz ediliyor ve ben elime fırsat geçseydi bunları toplar tek bir kitap haline getirirdim deniyor. Buradaki kıraat denildiği zaman sadece okuma anlıyor. Müminler de alakası yok. Bu kıraatler, şimdi İbni Ümmü Abdi'nin kıraati deniliyor. Ebu Musa el-Eşari'nin kıraati deniliyor. Bunlar farklı farklı musaflar. Hani bunlar sadece şahısların okuma tarzı değil. Tamam, okuma tarzı var da bu okumaya yönelik de ayrı bir musafı var bunların. Aralarında farklar var. Bunun üzerine Abdullah bin Mesud tepki gösterdi ve Huzeyfe'ye ağır bir söz söyledi ve Huzeyfe hemen sustu. Bu söz İbn Mesud'a dokunmuş değerli arkadaşlar. Sen nasıl olur da onların kıraatleri, musafları bir araya getirilsin dersin, benim musafımı görmezden geliyorsun gibisinden adama giydirmiş yani. Devam edelim.
Ebu Şasa diyor ki, Huzeyfe, Ebu Musa ve İbn Mesud'la birlikte oturuyorduk. Huzeyfe dedi ki, Basra halkı Ebu Musa'nın kıraatıyla, Küfe halkı Abdullah'ın kıraatıyla okuyor. Kasem ederim ki müminlerin emirine çıkacak olsam bu musafların suya atılmasını isterdim. Şimdi burada meseleyi anlamışsınızdır umarım. Sadece okuma değil, musaflar var, farklı musaflar. Ve adam diyor ki Basra halkı farklı bir musaf okuyor, Küfe halkı farklı bir musaf okuyor. Yemin ederim ki müminlerin emirine çıkacak olsam bu musafların hepsinin suya atılmasını isterdim diyor. Yani madem bir anlam farkı yok, madem sadece bir lehçe farkı var, neden böyle bir nefret var? Neden bu musafların yakılması, yok edilmesi isteniyor? Hani bunu düşünmekten aciz misiniz Müslümanlar? Şunları düşünün, şu ifadelerin üzerinde biraz analiz yapın. Bunun üzerine Abdullah, sen de susuz bir yerde boğulursun diyor adama. Sen nasıl olur da benim kıraatime laf atarsın, musafına laf atarsın diyerek asıl senin susuz yerde boğulman <laughs> gerekiyor diyor adama. Huzeyfe diyor ki, bu da farklı bir rivayet. Küfe halkı Abdullah bin Mesud'un kıraatini okuyor. Basra halkı Ebu Musa'nın kıraati diyor. Yemin ederim ki müminlerin emrine çıkacak olsam onları ortadan kaldırmasını, suya atmasını isterdim. Aynı rivayetin farklı bir versiyonu. Bunun üzerine Abdullah bin Mesud şöyle diyor. Eğer bunu yaparsan Allah da seni susuz boğar. Başka bir varyantta yakılmasını istediğin musafların ateşinde seni Allah boğar diyor. İbn Fudayl, Husayn'ın Murre'den yaptığı rivayette şöyle demiş. Abdullah, Huzeyfe ve Ebu Musa, Ebu Musa'nın evinin damında bir aradayken onların yanlarına gitmiştim. Abdullah Huzeyfe'ye, bu arada Abdullah dedikleri İbn Mesud, Abdullah Huzeyfe'ye ehli kitabın ihtilaf ettiği gibi falanın kıraatı filanın kıraatı diyerek insanların ihtilaf etmesini hoş karşılamadım. Sözünü senin söylediğini duydum. Doğru mudur diye soruyor. Huzeyfe de evet doğrudur dedi. Namaza kalkıldı. Abdullah'a bize namaz kıldır denildi. Kabul etmedi. Huzeyfe'ye sen kıldır denildi. O da kabul etmedi. Sonunda Ebu Musa'ya sen ev sahibisin, sen kıldır denildi. Yani adamlar namaz dahi kıldırmıyorlar. Birbirlerine bu konuda bu denli nefret besliyorlar. Bu denli düşmanlık besliyorlar. Çünkü bu musaflar arasında ciddi farklar var. Anlam farklılıkları var. Yoksa sıradan bir lehçe farkı olsa, anlam farkı olmasa neden bu şekilde kavga etsinler? Neden birbirlerinin musaflarını yok etmek istesinler? Yahu adam bu yüzden namaz kıldırmıyor. Namaz. Devam edelim. Bir de burada ehli kitaptan örnek veriliyor. Bak onlar da böyle muhalefet ediyorlardı. Ehli kitap neyden muhalefet ediyordu? Biliyorsunuz İncil 3, 4, 5, 7, 8, 10 farklı kitaplara bölünmüştü. Farklı kitaplar ortaya çıkmıştı.
O yüzden ihtilaf ediyorlardı, birbirleriyle kavga ediyorlardı. Onu örnek verdiğine göre burada da farklı musaflar var. Buradan da artık bir şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Mervan, Osman'ın Hafsa'ya emanet ettiği musafı yakıp yok ettikten sonra Kureyş lehçesini esas alan bir imam musaf yazmaları talimatını verdi. Komisyon, tüm olmasa da bazı şahıslarda bulunan Allah'ın vahiylerini içeren metinleri bir araya getirerek Kur'an'ın Zeyd bin Sabit tarafından tertip olunmuş birinci nüshası ile mukayese edilerek tüm Müslümanlar nezdinde kabul görecek Kureyş lehçesine dayalı standart bir nüsha hazırladı. Tüm Müslümanlar bunu kabul etmedi. Basra'dakiler, Küfe'dekiler, Şam'dakiler kabul etmedi. Onlara zorla bu musaf dayatıldı. Bakın burada anlatıyor zaten. Bu nüsha Medine, Mekke, Basra, Küfe ve Şam gibi önemli merkezlere gönderildi ve halifenin emriyle zorla veya gönüllü olarak toplanmış orijinal Kur'an sayfaları, metinleri yakıldı, yok edildi. Yakılan Medine, Mekke, Basra, Küfe ve Şam musafları arasında ciddi anlam ve lafız farklılıkları vardı. Bakın değerli arkadaşlar, o dönemde Mekke'de farklı, Medine'de farklı, Basra'da farklı, Küfe'de farklı, Şam'da farklı musaflar var. Bakın değerli arkadaşlar, adam Osman'ın Hafsa'ya emanet ettiği musafı yakıp yok ediyor. Ondan sonra Kureyş lehçesine uygun bir musaf hazırlatıyor. Kendi kafasına göre sağdan soldan bazı metinleri buluyorlar, bir araya getiriyorlar. Bunların içinde hepsi de yok. Önceki Hafsa'ya emanet edilen musaftan farklı olan şeyler var. Zaten o yüzden bu musaf yok ediliyor, yakılıyor. Yoksa neden yakılsın, yok edilsin? Ondan sonra farklı bir Kur'an oluşturuluyor. Daha sonra bu farklı Kur'an Mekke'de, Basra'da, Küfe'de, Şam'da, Medine'de farklı Kur'anlar okunduğu için oralara götürülüp zorla dayatılıyor ve bu bölgelerdeki musafların tamamı yakılıyor, yok ediliyor. Sadece Osman'ın musafı yok edilmiyor. Devam edelim. Humeyd bin Malik rivayet ediyor. İbn Mesud'un şöyle dediğini duydum. Şüphesiz musafıma suikast yapıldı. Bakın, musafıma suikast yapıldı diyor. Kim musafı kaçırıp saklayabilirse aşırsın, kaçırsın, saklasın. Çünkü Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Her kim emaneti hıyanet eder ve kamuya ait olanı gizlerse kıyamet günü onun vebaliyle sakladığıyla geri gelir. Yani adam musafları kaçırın diyor. Musafların yakılmasına engel olun diyor. Ulan madem sadece lehçe farkı var, bu panik niye, bu telaş niye, bu düşmanlık niye, bu kavga neden? Devam edelim. Musafların yırtılması emredildiğinde Abdullah şöyle dedi. Ey insanlar, musafları saklayın. Şüphesiz kim saklar, muhafaza ederse kıyamet günü sakladığıyla gelir. Kıyamet gününe sizden birisinin getireceği en iyi emanet sakladığı musaftır.
Adam kıyamet gününde sizin en iyi getirebileceğiniz emanet sakladığınız musaf olacak diyor adam. Humeyd bin Malik Abdullah bin Mesud'dan şu haberi rivayet ediyor. Musaflarla ilgili emir verilince, yani yakılması yok edilmesi emri verilince bu durumu Abdullah bin Mesud kötü karşıladı. Sonra da sizden kim musafını koruyabilirse korusun. Aynı şeyin rivayetin farklı bir versiyonu. Yani değerli arkadaşlar, musaflar yakılıyor, yok ediliyor ve o sırada İbn Mesud gibi koskoca bir sahabe musafları saklayın diyor. Neymiş efendim? Sadece lehçe farkı varmış. Anlam farkı yokmuş. He canım, he o yüzden bu denli büyük kavgalar oluyor. O yüzden bütün musaflar yakılıyor değil mi? Çocuk kekleyin siz. Abdullah bin Mesud'un musafına yönelik sert ifadeler kullanan ve okunmasını yasaklatanlardan biri de Haccac bin Yusuf Es-Sakafi'dir. Bu konuyla ilgili sanırım yayın yapmıştım ben. İbnül Esir'in El-Kamil Fit Tarih adlı eserinde şu bilgi vardır. Musaflarla ilgili tartışmaların sürdüğü bir sırada Haccac bin Yusuf şunları söyledi. Ey insanlar, Allah'a yemin ederim ki size bu kapıdan çıkmanızı emretsem ve siz de emrime karşı gelseniz o zaman kanınızı dökmek benim için helal olur. Abdullah bin Mesud'un kıraatını okuyan bir kişi görürsem onun boynunu vururum ve onun kıraatını musafından domuzun kürek kemiğiyle de olsa kazırım demiş Haccac. Yayınımız burada sona erdi. Görmüş olduğunuz üzere sahabeler arasında Kur'an kavgaları var, musaf savaşları var. Senin musafın benimkini döver, benim musafım seninkinden iyi. Senin musafını keşke suya atıp parçalasak, keşke yaksak gibi kavgalar var, dövüşler var. Buradan şunu anlıyoruz. Bu musaflar arasında ciddi farklar var, anlam farkları var. Bunu iyi idrak etmeniz gerekiyor. Size bu konuyu yanlış aktarıyorlar. Efendim sadece lehçe farkı var, anlam farkı yok. Böyle bir şey yok. Konuyla ilgili yayınlar yaptık. Gidin izleyin. Günümüzdeki Kur'anlar arasında dahi yüzlerce, binlerce farklılık var. Anlam farklılığı olan kelimeler var. Tonla. Dolayısıyla bu Kur'anlar farklı Kur'anlar olmuş oluyor. İçinde tek bir anlam farkı dahi olsa bu farklı bir Kur'an'dır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar, esenlikler.